Merhaba arkadaşlar. Temu kanalından on sekiz parça sekiz yüz yirmi iki liraya ürün aldık. Aldığımız ürünler bakalım nasıl geldi. Açalım. Oo. Şu bu tıraş makinesi. Ana çok küçükmüş. Şuraya koyduk. Şu lavabo açacağı. Şöyle basınca ağzı açılacak. Nasıl bir şeyse lavabo açacağı. Şu şapkanın üzerine takılıyor. Köyde sineklerden korunmak için iki adet. Bu ne? Kaş makası. Musluğun ucuna takılan aparat. Şu balıkçı pensesi. Bu normalde seksen lira, kırk iki liraya aldım. Şu biraz önceki, evet iki tane demiştik. Bu ne? Bu profesyonel e, derz dolguları sökme aparatı. Şu araba için e, toz alma ve yıkama. Şöyle elini sokuyorsun. Bezi diyelim. Şu ne? E, bu deri cüzdan arkadaşlar. Cüzdanı açalım. elli liraya mı aldık? Ne bunu? Çok uygun bence bu elli liraya bu cüzdan. Şöyle bir cüzdan elli lira. Deri. Hmm, içi bu şekilde. Gözleri de bu şekilde idare eder. Cüzdan. Bu ne? Hı. Şöyle askı ayarlanabilir. Şu şekilde tutup şöyle diklemesine dönen askılardan üç adet. Bunu ha, esas evet balıkçı şapkamız. Balıkta kullanmak için aldık. Şuna bir bakayım. Nerede bu şapkanın açılma yeri? Şuradan açalım. Şöyle. Evet. O şapkamız bu şekilde. Arkası enseyi kapatan cinsten. Evet, güzel. Şapkamız da gelmiş. Esas asıl amacımız oydu. Evet, buna baktık. Oo. Evet, bu kızım için akıllı saat. Oo. Harika. Bu da burada dursun. Bu ne?
Ha, bu e, çiçek sulama aparatı. iki buçuk litrelik veya e, bir buçuk litrelik, işte bir litrelik normal şişeye takıyorsun bunu, ağzını. Şöyle takıyorsun şişeye. Şuradan da ayarlama yeri var. Ona göre döndürüp damlasını ayarlıyorsun. Sonra bakacağız buna. Bundan kaç adet? iki, dört, beş, on adet. otuz beş lira falandı bu. Oo, bu ne? Ha, bu arkadaşlar bu da kırk beş liraydı. Olta takımı gayet uygundu. Bir tanesini çıkarayım şunu. Hazır olta takımı. Bunun tanesi neredeyse sade filyosu burada balıkçılarda şu filyos yirmi beş lira. Evet, iğneler çok küçük. Neyse idare eder. Onu değiştiririz. Bu balık için. Of, iğne elime battı hain iğne. Şimdi bu ne? Hmm, bu yanlış aldığımız ürün. Normalde biz bunu püskürtücünün kendisi diye aldık. Ama maalesef püskürtücünün ucuymuş. Boş ürün bu. Ya kendisini de alacağız ya da bu şekilde şu pompalayıp ilaçlama püskürtücüsünün ucu. Biz püskürtücü diye aldık. Evet, başka da hepsi bu kadar arkadaşlar. on sekiz parça. Toplam sekiz yüz yirmi iki lira. Şunu da yetmiş iki liraya falan aldım. Bence gayet güzel. Güneşten koruması için ensemizi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.